Herkese yepyeni bir videodan selam. Bu antrenmanımızda biraz yorulacağız. İki set halinde sekiz hareket yapacağız. Hareketleri yirmi saniye yapıp aralarda on beş saniye dinleneceğiz. Hazırsak ilk hareketimize başlayalım. In and out yapıyoruz. Eller serbest, iki bacağı da ileri doğru ittirip sonrasında kendimize doğru çekiyoruz. İkinci hareketimiz için ağırlığınız varsa kullanabilirsiniz. Ben kettlebell kullandım. Russian twist yapıyoruz. Dizleriniz kendinize çekik, oturur pozisyona gelin. Sırtınızı arkaya hafif götürerek vücudunuzu bir sağa doğru bir sola doğru ağırlıkla birlikte döndürün. on beş saniye ara verelim. Üçüncü hareketimiz flutter kick. Yine sırtımız hafif arkada, bacaklarımızı teker teker yukarı aşağı götürüyoruz. on beş saniye ara verelim. Dördüncü hareket için sırt üstü uzanalım. Single leg lift yapıyoruz. Sol bacağımızı düz bir şekilde yukarı kaldırırken sağ elimizle de ayak parmak ucuna uzanmaya çalışın. on tekrar sol bacak yukarıda, on tekrar sağ bacak yukarıda yapacağız.
Just hold on. Been to places that I'll never go.
Sıra diğer bacakta.
Seen some faces that I'll never know. I keep dancing, but it's just for show. Oh, look up at the sky full of stars. Close my eyes, I only see the dark. Tell myself I wanna seize the night.
on beş saniye ara verelim.
And we walk this road together, and I still Feel like I'm
Beşinci hareketimiz leg lift. Bu sefer iki bacağı birden yukarı kaldırıp indiriyoruz.
just hold
Elinizle belinizi destekleyebilirsiniz. Bacaklarınızı bel boşluğu kalıncaya kadar indirebilirsiniz.
on. Just, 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 just hold on. This road forever, and I can never find a home.
on beş saniye dinleniyoruz.
Just hold on, just hold on, just hold on. Just
Altıncı hareketimiz için plank pozisyonuna gelelim. Side mountain climber yapıyoruz. Çapraz diz, çapraz dirsek değdiriyoruz. on beş tekrar.
I tell myself I wanna seize the night. Alright, and we walk this road together, but I still feel like I'm alone.
Şimdi hiç ara vermeden bu sefer sağ diz, sağ dirsek, sol diz, sol dirsek değdiriyoruz.
Just hold on, just hold on, just hold on.
Yine on beş tekrar.
And we walk this road forever, and I can never find a home. Just hold on, just hold on, just hold on.
on beş saniye ara verelim.
Just hold on, just hold on, keep holding on.
Yedinci hareketimiz mountain climber. Yüksek plank pozisyonunda dizlerinizi dirseklere doğru çekip bırakın. Ritminizi kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Just hold on, just, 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 just hold on. This road together, and I still feel like I'm alone. Just hold on, just hold on, just hold on.
on beş saniye dinleniyoruz.
And we walk this road forever, but I can never find a home.
Son hareketimiz hip dips. Düşük plank pozisyonunda kalçamızı yanlara düşürüyoruz.
Just hold on, just hold on, just hold on, just hold on.
Şimdi kırk beş saniye ara verelim.
İkinci setteyiz. Birinci setteki hareketleri tekrarlayacağız. İlk hareket in and out. Dilerseniz ellerinizi kalçanın iki yanına koyarak da yapabilirsiniz. on beş saniye ara verelim. İkinci hareket için ağırlığımızı alıyoruz. Russian twist yapıyoruz. on beş saniye dinleniyoruz. Üçüncü hareketimiz için yine sırt hafif geride, bacaklarımızı indirip kaldırıyoruz.
Visualize. Let darkness hold us in the moonlight. I see the stars align in your eyes.
on beş saniye ara verelim.
I'm mesmerized. It's hypnotizing. Vulnerable. The thoughts you ever paint you beautiful.
Dördüncü hareket için sırt üstü mattayız. Çapraz ayak, çapraz el dokunuyoruz.
Like fears and towers and we watch fall.
İki taraf için de on tekrar.
All in all, we're broken hearted. Life works us to a state of sober, but July ain't October. No devils on our shoulders or on our backs. This feeling should be kept majestic. We need to stay connected, embracing the rejected.
Sıra diğer bacakta.
We are diamonds in the rough. Shine a light on all we touch. Won't be silenced, 'cause we
on beş saniye dinleniyoruz. Şimdiki hareket için iki bacağı birden yukarı kaldırıp aynı anda indiriyoruz. Belinize dikkat edin. Bel boşluğunuz kalmasın.
Honesty is the truth that gives life back to me. We stay awake and rock the world sleep. It's you and me, just getting started. Life works is to a state of sober, October.
on beş saniye dinleniyoruz.
No devils on our shoulders or on our backs. This feeling should be kept majestic. We need to stay connected, embracing the rejected. We are diamonds.
Altıncı hareket için yüksek plank pozisyonundayız. Çapraz diz, çapraz dirsek. Toplam on beş tekrar.
Won't be silent, 'cause we are diamonds. We are, we are, we are, we are diamonds. We are diamonds.
Ara vermeden sağ diz, sağ dirsek, sol diz, sol dirsekle indiriyoruz. Yine on beş tekrar. on beş saniye ara verelim. Mountain Climber'da sıra. on beş saniye ara verelim. Son hareketimiz hip dips. Kalçayı sağa ve sola düşürürken aşağı düşürmemeye dikkat edelim.
Just hold on. Been to places that I'll never go. Seen some faces that I'll never know.
Ve antrenmanımızın sonuna geldik.
I keep dancing, but it's just for show.
Bu antrenman ileri seviye programımızın karın antrenmanıydı. Programın tamamına ulaşmak için beni Instagram'dan takip edebilirsiniz.
Oh, look up at the sky full of stars.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Close my eyes, I only see the dark. Tell myself.